Merhaba arkadaşlar, ben OyunTv kanalından Yusuf. Kafa topu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki kat para veriyor. Hemen rastgele güce geçelim. İnşallah kazanacağız. X üç Norix'e karşı oynuyoruz. Ben çok şanssızım bu oyunda. Maç başlıyor. Maç başladı. Beni bir sağda doğurtsaydı. Ben sağda iyi oynuyorum da solda kötüyüm ya. Ben burada atmasaydım intihar ederdim. iki bir. Adamın kalesi yine büyük de benim tuşlar ters, nasıl olacak? üç bir. Adamın tuşları ters. üç bir hala. Ya. üç iki. Gol. dört iki. Dur lan, şunun üstüne çıkıp zıplasam olur mu? Bakalım. Uy, ne çıkardım be. Uy, mücadeleye bak. altı iki. Artık buzlu. Ve altı iki ayla. Lan olmadı. yedi üç. yedi üç. Buzluyum ama gol yemedim. Ve yedi üç kazanıyoruz. İkinci maçımıza geç. Rakibimiz Nextman. Nextman'e karşı bir maç oynayacağız. Bakalım neler olacak. Evet. Uhu, bir bir. Lan internete bak ya. Uhu, iki bir. Artık kalecimiz var. Girer mi? Yapıştır. Lan, lan yürü git. Evet, üç bir. Al, senin de kalen büyük. Kim vurarsa o gol atacak gibi. O adam gol attı.
üç iki ayla. Evet, sağ üstte yazan şey yüzünden internette sorun var. Ve dört iki. Lan topa vurdu. Heh. Gol. Aynen beş iki. Şu kaleyi büyütme ve küçültme çok önemli. Çünkü ilk o büyütürse sonra ben küçültürsem daha iyi olur veya ben ilk küçültürsem o büyütürse daha kötü olur. Uy, ne çıkardım. Muslera. Evet. altı iki yeniyoruz bu maçı da. Diğer maçımıza geçelim. Son maçımıza geçiyoruz. Ve rakibimiz sekiz V T F G T L G. Bakalım nasıl bir maç olacak. Dakika bir gol bir. bir sıfır, bir bir. Lan çüş artık. Gol ve iki bir. Artık görünmeziz. Ya iki iki. üç iki. üç üç. Lan ya bak. İlk önce o küçültseydi sonra ben büyütseydim daha güzel olacaktı. Ne oldu lan? Oha, o ne lan? Bu nasıl bir internettir ya? Bakalım neler olacak. dört dört. Bakalım beş. Evet, sekiz yedi oldu. Bakalım kim kazanacak. Bakalım sekiz yedi, dokuz yedi. Evet, ona dokuz sekiz ve dokuz dokuz ve ona dokuz. Çok güzel çevirdik. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.